Kardiyak iskemik hasar riski mean kalp dozları ile lineer bir oranı görüyoruz. Neredeyse 10 kat artmış bir yayın oranı. Ne oldu da acaba böyle olmuştu diye bakarsak ilk olarak başına %7,4 kardiyak olay artışı dönemde ortaya çıkıyor. İlk 5 yılda da ortaya çıkabiliyor ve en az 20 yıl sürüyor. Daha sonra plato çiziyor. Daha yüksek doz verilmekte. Yine hem kalp hastaları bazal kardiyovasküler hastalıkların ortak etiyolojisi nedeniyle daha sık görülmesi. Ya bu hastalar 5 yıldan daha uzun yaşayabiliyor çeşitli sistemik tedavilerde etkinlikler nedeniyle. Bu bilgiler
İsterseniz şu baştan başlayalım, oradan devam edelim isterseniz.
İki sorun var birbirinden farklı. Biri Gökhan Hocama ya da Uğur Konuşmalarınızın başında kanser tedavilerinin artık daha eskiye nazaran çok daha başarılı hale geldiğinden bahsettim. Depremin etkisi nasıl oldu?
Kanser bir kitle imha silahı olarak ben her zaman nitelendiriyorum. Çünkü tüm kanser türleri arasında baktığımız zaman en önemli etken bir numaralı sırada tütün ürünleri. Hiç ayırt etmeksizin tütünün içinde olduğu sigara, nargile, pipo hiç fark etmez. Elektronik sigaralar, bunların hepsi aynı kapsamdadır. Birinci derece karsinojen dediğimiz, yani kanser yapıcılığı kesin ispatlanmış ajanlardır. Bunlardan uzak durmak son derece önemli. Dudak tiryakiliği tabii farklı bir kavram ama sonuç itibariyle yine orada dudak çevresinde de kanserin en önemli etkilerinden biri tütün ürünleri. Siz orada tuttuğunuz zaman dumanı illa da akciğere solumanız gerekmiyor. Ağız boşluğunda olması dahi aynı kanser yapıcı o binlerce etkeni sigara ürünlerindeki, çünkü yüksek ısılarda bunlar ortaya çıkıyor. İşte o yakıldığı zaman o tütün veya içindeki bir takım katkı maddeleri, bunun içerisinde alkol dahi var, bunu da söyleyeyim. Çünkü ilk kez bununla ilgili kurum bunların her birinin detaylı açıklamasını da yaptı ülkemizde. Bunlar açığa çıkıyor ve bu sefer belki hani akciğer kanseri olmasa bile ağız çevresinde, dudak çevresindeki kanserlere bu sefer sebep olabiliyor. Ülkemizde kanser tedavisi konusunda gerek insan altyapısı gerekse sağlık sistemi oldukça güçlü ve gelişmiş ülkelere yakın düzeyde. Ülkemizde kanser tedavisinde ulaşılamayan elbette bir takım ilaçlar var ama radyasyon onkolojisinde ulaşamayan tek bir teknoloji var, o da proton tedavisi. Ama onun dışındaki bütün teknolojiler ülkemizde var ve dünya standartlarında bunu kullanabilecek ekiplerimiz de var ve kullanıyorlar da. Ve kanser ölümlerine ve kanserlerdeki başarıya baktığımız zaman da ülkemizdeki başarının da yine Avrupa'ya ve Amerika'ya yakın seyrettiğini görüyoruz. Bu yönüyle de gerçekten güçlü bir sağlık sistemimize halkımızın güvenmesini istiyorum. Ulaşımda elbette bir takım dağılımda sıkıntılar olabilir ama bununla ilgili politikalar anında Gündeme geliyor ve hızlı bir şekilde de çözümler üretiliyor. Yine kanser kontrol programları da oldukça güçlü ülkemizde ama burada tekrar halkımızın da özellikle bilgilendirilmesi gerekiyor. Bunlara halkımızın başvurması gerekiyor. Ketemler Sağlık Bakanlığımızın ücretsiz verdiği hizmet bunlar. Ve halkımız buraya gittiği zaman meme kanseri, bağırsak kanseri, prostat kanseri gibi birçok kanser türüne belki yakalanmadan veya erken evrelerde tespit edilmesi, erken tanıya ulaşması ve böylelikle hastadan tam kürle, yani tam şifayla kurtulması sağlanacak. Bunlara biraz daha halkımızın tedaviden ziyade önleyici ve erken tanıya yönelik hizmetlere ulaşması çok önemli.
Yaşlanmasıyla herhalde açıklayamayız. Bunun altındaki etmenler nedir hocam?
Bununla beraber hem metastatik alana yine hem de primer alana uygulanmış. Daha çok aslında SRS uygulamasının daha sık olduğunu görüyoruz. Yine tüm beyin uygulaması.